Belki İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden yaşayacak olduğumuz lojistik destek hatlarına bazı destekler görebiliriz. Mesela ben bunu bundan önceki programlarda sizlere söylemiştim. Dolayısıyla bu yüzden Ekrem İmamoğlu'nu ben şahsen Hüseyin Hakkı Kahveci olarak destekliyorum. Yani e, ben burada Cumhuriyet Halk Partisi ya da İYİ Parti ya da Millet İttifakı'nın herhangi bir şekilde reklamını yapmam. Öyle bir detay da vermem. Ben kişiye özel. Ben ne dedim size? Siyasi partilerin yavaş yavaş lağvedildiğini anlattım. Niye? Bakın ne İmamoğlu ne Mansur Yavaş ne de e, şey Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı e, C H P'nin C H P geleneğinden gelmiyorlar. Ne yapacağız? Ama bakın birilerinin utanması gerekiyor. C H P üst kadrolarından fazla Atatürk'ün Türklüğünü yapıyorlar. Farkında mısınız? Onun haricinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerindeki mazbata meselesini anlatmıştım size. Neydi? Lojistik destek hakları demiştim. Neydi? Vatandaşa temiz su ve temiz ekmek verilmesi demiştim. Neydi? Türkiye'nin yaşayacak olduğu kaosta karşımıza başka şekilde çıkması muhtemel olan hükümetin yanına vatandaş için bir alternatif oluşturduk demiştim. Tabii sizler oylarla falan bu işlerin olduğunu düşünmüştünüz. Olmadığı zamanı geldiğinde anlayacaksınız. Ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanlarına çağrıda bulunuyorum. Halk ekmek arabalarınızı doldurun. Zabıtaları eskort olarak ekleyin. Hangi mahalleye ekmek dağıtıyorsanız gidin dağıtın kardeşim. Evet, ekmek karın doyurmaz. Ama ekmeksiz ev olmaz. Hava soğuk. Aç insanlar. O taze sıcak ekmeğin içerisine hiçbir şey sürmeden bile yiyebilirsin. Hepimiz bunu yapmak zorundayız. Biz bunları size aylar öncesinden söyledik. Dolayısıyla hep beraber yapmak zorundayız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi kırk mobil büfeyle halka ucuz ekmek götürme kararı aldı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi A K P ve M H P'nin halk ekmek engelini mobil büfelerle aştı. Pandemiyle daha da derinleşen ekonomik sorunların ardından ucuz ve sağlıklı ekmek almak isteyen vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturmuştu halk ekmek büfeleri önünde. Artan talep sonrası İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne yeni halk ekmek büfelerinin açılması talebi geldi. Ancak talep İ B B Meclisi'nde çoğunluktaki Cumhur İttifakı ortakları A K P M H P grubu tarafından kabul edilmedi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi A K P ve M H P'nin sabit halk ekmek engelini mobil büfelerle aştı. Satış noktaları Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın kent yoksulluk haritasına göre belirlendi.
Bugün e, Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun yönlendirmesiyle e, gerçekleştireceğimiz kırk tane araçla mobil satış noktalarını halk ekmek için uygulamaya alacağız. Büfelerimizin olmadığı noktalarda e, mobil araçlarımızla satışlarımıza başlayacağız.
Halk Ekmek A Ş Yönetim Kurulu Başkan Vekili Özgen Namaz, sabit büfelerle halk ekmeği İstanbullulara ulaştırmak istediklerini söyledi.
Ve halk ekmek büfelerinin önündeki kuyrukları hepiniz izlediniz, gördünüz. Bunlara acil bir çözüm olarak e, geçici bir süreliğine kırk tane mobil, e, genel müdürümüzün de söylediği gibi mobil satış noktalarıyla hızla İstanbul'a acil bir hizmet götürmek için bugün bu işlemi yapıyoruz. Ama bizim temel amacımız İstanbul'da dokuz yüz seviyelerinde büfeyi konumlandırmak.
Büfelerin satış yapacağı noktaların adresleri Halk Ekmek A Ş'nin web sitesine konuldu.